Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün sizlerle birlikte tepside kumpir yapacağız. Oldukça güzel, farklı malzemeler kullanarak çok güzel bir karışım elde ederek yapacağımız güzel bir pratik yemeğimiz olacak. Evet, burada 5-6 adet haşlanmış patatesimiz var. Bunları hızlı şekilde püre haline getiriyoruz. Burada 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağım var. Bunu ekliyorum. 1 yemek kaşığı kadar sütüm var. Bunu da ekledim. Evet. Bunu ekledikten sonra çatal ile eziyorum. Pürüzsüz, lezzetli bir püre yapacağız birlikte. Bu esnada kaşarımın burada ortalama 150 gram kadar rendelenmiş kaşarım var. Bunun bir bölümünü de içerisine atıyorum. Sonra içerisine tuzumu ekliyorum. Evet. Lezzetli olması için birazcık karabiber ekliyorum. Patatesimin böyle sade kalmasını istemiyorum. Birazcık da renkli olmasını istediğim için kırmızı toz biber ekliyorum. Evet. Bu şekilde patates püremi lezzetlendirmiş oluyorum. Siz isterseniz içerisine farklı lezzetler de katabilirsiniz. Farklı farklı cins cins patatesler mevcut. Bunların hepsini istediğiniz gibi tercih edip yapabilirsiniz. Daha önceden dibi ıslatılmış olan borcamıma ekliyorum.
Patates püremizin yatağını oluşturduk. Şimdi içerisine benim burada haşlanmış bezelyelerim var. Bunlar işin içine girecek. Şu şekilde attım. Sonra dilimlenmiş siyah zeytin. Evet. Sonra dilimlenmiş yeşil zeytinim var. Bunlar da işin içerisine girecek. Bu esnada kaşarımın yarısını kullanacağım çünkü malzemelerimin de birbirine tutmasını istiyorum. Evet. Sonrasında üzerine mısırım gelecek. Çok güzel. Şimdi üzerine de ince ince dilimleyeceğimiz sosislerimiz gelecek. Sosislerim bir müddet fırında piştikten sonra ne yapacağız? Fırında bir müddet piştikten sonra üzerine kaşar atacağız. Siz isterseniz üzerine incecik doğranmış sucuklarınızı da ilave edebilirsiniz. Evet, bir fırınımıza götürüyoruz. Sonrasında kaşarımızı tekrardan üzerine ilave edeceğiz. Bir müddet piştikten sonra dediğimiz gibi ne yaptık? Sosislerimiz bir miktar pişti. Sonrasında rendelenmiş kalan kaşarlarımızı üzerine ekliyorum. Bu şekilde fırınıma tekrardan sürüyorum. Evet.
Bugünkü tepsideki tepside kumpirimiz hazırlamış bulunuyoruz. Sonraki tariflerde tekrardan görüşmek üzere.